Kimler doğrudan açık ceza infaz kurumunda cezalarını çekecektir? Kasıtlı suçlarda 3 yıl ve daha altı ceza alanlar, taksirli suçlarda 5 yıl ve altında ceza alanlar, İcra ve İflas Kanunu uyarınca tazyik hapsine mahkum edilenler, adli para cezası hapis cezasına çevrilenler cezalarını doğrudan açık ceza infaz kurumunda çekerler. Peki bulunduğunuz yerde açık ceza infaz kurumu yok. Bu durumda ne olur? Size önce kapalı ceza infaz kurumuna gönderirler ve en geç 10 günlük bir süre içerisinde en yakın açık ceza infaz kurumuna naklederler. Açık ceza infaz kurumuna doğrudan gidemeyecek olanlar var mıdır? Tabii ki vardır. Bunlar terör örgütünden ceza alanlar, örgüt faaliyeti kapsamında ceza alanlar, cinsel dokunulmazlığa karşı suç işleyenler, koşullu salı verilmesi geri alınanlar, daha önce de bundan bir bahsetmiştik. Yani siz koşullu salıverilme süresinde o koşullu salıverilmede suç işlerseniz artık bu geri alınır. Veya denetimlere, tedbirlere uymazsanız yine geri alınır. Bu durumda da artık doğrudan açık ceza infaz kurumuna gidemezsiniz. Ve yine önemli bir husus, ikinci kez mükerrirler de cezalarını doğrudan açık ceza infaz kurumunda çekemeyeceklerdir.